Herkese selam. Bugün gene Ankara'da Sincan taraflarında bir tane kardeşimizin kümesindeyiz. Yusuf kardeşimin kümesindeyiz. Şimdi kuşlarını tanıtacağız. Önce Yusuf'u tanıtalım. Yusuf.
Hoş buldun abi. Ben Yusuf Can Arslan. Sincan Fatih'te işte besliyorum.
Süper. Birkaç tane kuşu var. Hadi bir kümesi açalım. Ağır ağır bakalım ne varmış. Daha önceki videolarımızda bir İbrahim arkadaşımız vardı. Onun vesilesiyle buraya geldik. Burada bir tane bozumuz var. Boz bir erkek değil.
Erkek. Erkek abi. Erkek.
Erkek bıyıklı. Arkada bir tane dumanlımız var.
Eşi.
Beyaz perçemlimiz var. Maşallah güzel beyaz yavrularımız var. Bir tane burada kirlimiz var, takkalı. Yanında güzel bir alamız var. Kirlinin de kuyruğu kesmişiz. Kuyruğunda da ak varmış onun. Burada gene bir alamız var. Altta göklerimiz var. Dumanlılarımız var. Böyle güzel bir kümesi var. Aslında 1, 2, 4, 6 çiftlik yeri var. Bekar olanlar bu tarafta duruyor herhalde, değil mi?
Aynen abi.
Şu bol erkek bıyıklı. Biz buna sarı diyoruz aslında Kırıkkale'de, biliyor musun? Niye sarı diyoruz bilmiyorum ama sarı diyoruz.
Burada boz diyorlar ya.
Ankara'da boz diyorlar, evet. Makaslı mı o kuş?
Aynen abi. O çok değişik bir kuş. Aldığı, nereden alırsa alak gidiyor. Son sahibine dönmüyor.
Maşallah. Güzel bir erkekmiş bu ya. En çok bunu beğendim. Bak daha aynı fark etmemiştim.
Evet.
Hah, kümesi yıkmadan. Şimdi ağır ağır Yusuf sen bize sırayla bırak. Nedir ne değildir.
Abi.
İstersen eş eş bırak.
Abi boz.
Boz erkeğimiz biraz sesli. Heh. Maşallah.
Abi bu bozun eşi.
Dumanlı, ak kuyruk, kır kanat. Bu benim gökala gibiymiş. Her yerinde beyaz var bunun.
Aynen. Abi bu beyazı. Bu çok iri bir kuş. Tavuk gibi.
Uçuruyor musun?
Yok o damızlık abi.
Severim. Güçlü kuş severim. Bakın arkadaşlar hemen gidiyorlar orada. Hayvanlar aç muhtemelen.
Bu da beyazın eşi abi.
Güzel. Bunların paçaları biraz
Bu
şöyle bakalım. İbo bunu bir sakındır bakalım şeye doğru.
nedir ya abi? Onların hepsi damızlık. O uçmamış yani. Burada bir tane dumanlı akbuyruğum var.
Dumanlı ak kuyruk. Dişi mi?
Erkek abi.
Ne kibar bir erkekler ya bunlar.
Bizdeki erkekler horoz gibi oluyor. Niyeyse.
Burada dumanlı akkuyruğun eşi. Dumanlı perçem. Dişi.
Maşallah. Bu bizim oranın kuşlarına benziyor. Kırıkkale kuşlarına benziyor. Biraz minyon.
Onlar öyle abi.
Dik bir perçemi var. Severim.
Abi eşi yok. Buna işte eş alacağım.
Dişi mi bu hayvan?
Dişi abi.
Bir kanadı yok.
Evet.
Ondan şey yapıyor.
Burada alan var abi.
Bir tane alamız var.
Şu ne oldu bu?
Alamız sökük herhalde. Zaten hal ve hareketlerinden belli ediyor.
O uçuruyorum da abi. Bu alamın eşi abi. Felç geçirip duruyor.
Neden felç geçirir bir güvercin? Bilen arkadaşlar yazsın. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Yani
Bu alayla beyaz var ya abi, kalıplı.
Alayla beyazın yavrusuydu abi onlar.
aynen. Diğer yavruları çıkartıyor musun Yusuf dışarıya?
Beyazları mı küçük?
Aha.
Onları çıkartmıyorum.
Yok, yok küçükleri değil. Göklerden bahsediyorum.
Onları çıkartıyorum abi.
Gök yavrumuzun biri kendi kendine çıktı.
El vuruluyor ya abi, ürkekler var.
Şimdi Yusuf şey diyeceğim. Bu gök dumanlı gibi ya, böyle yabani renginde. Ben yabani diyorum.
Aynen.
Bende de var bu sene birkaç tane bu renk.
Aynen.
Kuşun iyisi de kötüsü de bu renkten çıkar diyorlar.
Aynen abi.
Yani ben bilmiyorum kuşlarını. Ama hani bir emek et onları bir uçur.
Onları kovalayacağım ya abi, yavaş yavaş kovalıyorum.
Kuşun iyisi de kötüsü de gökten derler.
Aynen.
Yani her yerde tabii farklı renkler seviliyor, ayrı bir şey ama
Burada bir tane böyle kuşum var abi, paslı.
kaplama paslı güzel bir kuşum var. Sanırım biraz bir
Salla bas.
ufak bir eser geçirmiş. Yavru yumurta alabiliyorsan sıkıntı yok.
Ona işte bir tane eş ayarlı kalacağım abi. Salmaya götüreceğim.
Erkek mi bu arkadaş?
Dişi abi, dişi. Bir tane böyle bir kuşum var abi.
Bu da mı dişi?
Bu da dişi abi. Bu kadar abi, bir de küçük yavrular var.
Millette dişi sıkıntısı var, sende dişi var ya.
Aynen abi.
İçeride kalanlara şöyle bir bakayım son bir kez. Şurada iki tane beyaz yavrumuz kaldı. Şurada da bir yumurtamız var. Bilmiyorum Yusuf haberin var mı ama tek bir yumurta var.
Nerede abi?
Yusuf'un da haberi yokmuş. Ona da sürpriz oldu. Muhtemelen de yeni yumurta daha.
Alayla yok. Alayla beyaz.
Çok parlak bir yumurta daha. Yeni yumurtlamışlar. Şöyle küçük güzel bir kümesi var arkadaşlar. Şimdi şöyle kuşlara geri dönelim.
Maşallah gayet güzel kuşların var. Uçurmak istediğim varsa ufaktan bir dokun ama tamamını çekemeyiz.
Koyalım uçuralım abi. İstiyorsan 2 dakika.
Tamam, durduralım. Uçuracağımızı geri çıkaralım.
Aynen.
Ondan sonra oradan devam edelim.
Aynen.
Şöyle bir son bir genel bir görüntü alalım. Arkadaşlar Yusuf kardeşimiz gayet güzel hayvanlar besliyor. Maşallah güzel demek etmiş. Yani kuşları da gayet güzel. Allah selamet versin diyelim. Yavru bir tane yavru meykemi bir kuş uçuracağız. Onu çekelim. Şimdi diğerlerini kapattık. Daha yeni oyunlu dediğimiz bir tane alamız vardı. Bir de dumanlı, bu perçemsiz değil mi? Perçemli işte. Bu bizim oralar gibi silik perçemli. Silik perçemli bir dumanlı akkuyruğumuz var. İkisini bir kaldıracak Yusuf. Yusuf kaldır. Ben şöyle yakından çekeyim diye yaklaştım. Sana engel olmadan kaldır yalnız. Ben engel oluyorsam çekileyim. Kuşları uçurduk. Kuşları uçurduk. Ama onlar çok uçmak istemedi. Dumanlı akkuyruk dolanmaya başladı arkadaşlar. Bu da İbo arkadaşlar. Daha önce bir videoda görmüştünüz İbo'yu. İbo Yusuf'un arkadaşı. İşte onun vesilesiyle geldik buraya da zaten. İnşallah kuşları havada şöyle görebilirsek seferini çekeriz. Ama şimdi sohbet arasında bütün bunlar seferini beklemek çok zor oluyor. O yüzden şöyle videoyu durduracağım ben. Çekebilirsek seferini çekeriz. Sonra Yusuf'a küçük bir hediyemiz olacak. Sonra kapanış. Değil mi İbo? İbo heyecanını biraz kırmış. İlk videoda İbo konuşamıyordu ama şimdi konuşabilir herhalde diye düşünüyorum.
Ne de. Uçuyor abi. Yükseldiler uçuyor.
Uçurduğumuz kuşlar az önce çatıya kondu. Yapacak bir şey yok. Olabilir. Burası çok bina. Yani binaların arasında çatıya konması normal. Şu beyazımız daha önce de konuşmuştuk. Kalp krizi geçiriyor şu an. Nasıl düzeltiriz? Neden böyle oluyor bilmiyorum. Bilen anlayan arkadaş varsa yazsın. Bence kalp krizi geçiriyor. Yani en azından spazmı geçiriyor. Daha yeni bayağı sersemledi. Şimdi toparlamaya çalışıyor kendini. Biraz suya falan soktuk. Oranın videosunu çekemedik. Bakın çırpınıyor falan. Bu işten anlayan arkadaş varsa, bu iş böyle düzelir, şöyle yapın, şu ilacı verin diyen varsa ne ilaçsa biz verelim. Ama o beyazımız düzelsin.
Yavrular.
Şöyle kuşlarımız da şurada çatıdalar. İnecekler inşallah. <clears throat> Bir de şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bahçemizde ve kümesimizde bir tane Yusuf'a hediye getirdik. Şöyle bir sandalye varmış. Ben kendimi sandalyeye koyayım önce.
Çıkar.
Yusuf sen tut istersen direkt. Bu Miro alamız vardı bizim bir tane meşhur. Bakıcı olarak kullanıyordum ben ala diye. Bunu Yusuf'a hediye ettik. Bu da dişi. Yusuf'ta gerçi dişi fazlalığı varmış.
Bak abi geldi bak.
Ama kuşlarımızdan biri çatıdan atlamış bu sırada. Hemen onu şöyle bir gösterelim. Ala olan. Arkadaşlar bu kuş sökük ama yani burası biraz dar bir alan. Biraz emek etmek gerekiyor yani.
Ne atak mı abi buraya yere?
He?
Atlayalım yeni atak.
Bunu bantlayalım mı beraber?
Bantlayalım.
Hadi siz bantlayın, ben bir seyredeyim nasıl bantlıyorsunuz.
Açsın abi.
Ha?
Yedisini alalım ya.
Hem de bir bantlama videomuz olsun. He, bazı arkadaşlar bu elektrik bandıyla bantlamayın demişler ama zarar veriyor falan.
Zarar vermiyor böyle.
Yani bantlayınca zaten kuşun teli her türlü zarar görüyor.
Dur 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 dur.
İlk turunu ters yapabiliriz. Ben öyle yapıyorum bazen. Ama
Ya biz zaten öyle, ben yarın bir gün açarım bunu.
yani zaten bantlı kuşu 2 günden fazla tutma.
Aynen.
Kümese koyarken en azından aç.
Aynen.
İki kanadını da bantla İbo.
İki kanatı bantlamasa gerek var mı?
Güçlü güçlü abi kuşlar güçlü.
O da doğru.
Yani tek kanatla benimkiler genelde gider.
Ben senin bana verdiğin iki kanadı. Bantlı gitti ya abi. Ondan sonra makasla adam
İşte bak.
Kim?
makasla çatıda kaldı.
Aynı zamanda size şöyle bir bantlama videosu da göstermiş olalım. Kaç telek bantladın Yusuf?
7 abi.
7 TL bantladı.
Ya 7 ya 6. Seninki güçlü diye seninkine 7 TL.
Normalde 5 TL atıyor.
Ya şimdi ben damızlık kuşları biraz böyle tavuk gibi beslediğim için.
Bırakıyorum abi.
Bırak bırak. Direkt kaynayacaktır onların arasına, iyi. En azından uçamıyor şimdilik. Şöyle bakarsanız zaten biraz irice. O da Yusuf'a hediyemiz olsun. Arkadaşlar böylelikle teşekkür ediyorum. Buraya geldik. Videomuza konu oldunuz. Şöyle. Yusuf söyleyeceğin bir şey var mı?
Abi kanala like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Tamam, teşekkür ederim.
Herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun. Ben de herkesin geçmiş bayramını kutluyorum. Herkes sağlıkla kalsın.